New Holland Tarla Günlerinden herkese merhabalar sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, Tarla Günü etkinliğine ilgi oldukça fazla. Sevgili seyirciler, New Holland Tarla Günleri teknoloji dolu geçiyor ama çiftçilerimizle eğlenmeyi de ihmal etmiyoruz. Sevgili seyirciler, New Holland T480 ters dümenlenmiş traktörün üstüne şimdi usta oyuncumuz, usta tiyatrocumuz Sümer Timaç çıkacak.
Nedense vitesi geriye takamadım.
Biz de burada düşündük ki Sümer abimize geri vites yok, sürekli öne gidiyor. Niyazi amca, tam 93 yaşında olduğunu söyledin.
Evet. Evet.
Maşallah, bunun sırrı nedir? Tarım mıdır, Kayseri midir, Develi midir?
Şimdi bunun sırrı çift tane bakın.